Deniz Bulutsuz'un ifadesinin detayları ortaya çıktı. Hem Ozan Güven hem Deniz Bulutsuz şiddet mağduru olduğunu iddia ediyor. Ozan Güven iddiaya göre herkesin önünde demek çok iyi S nokta nokta dedi. Ozan Güven bir anda bağırarak etraftaki eşyaları kırmaya başladı. Saçlarından tutarak duvara vurması sonucu ben de ayrılmak istediğimi söyleyince eğer ayrılırsan seni rezil ederim.
Şimdi iki tarafın ifadesine bakarak yani ne oldu ne bittiği konusunda bir kanaat ediniyor. Ozan Güven üzerinden reklam yapıyor gibi saldırılar başladı. Eski sevgilinin herhalde yatakta performansı çok iyi anlamına gelen, çok iyi öpüyor anlamında, daha doğrusu bunun.
Ya gündem iyice karıştı. Ozan Güven de ifade verdi. Ama vermese daha mı iyiydi acaba? Yani neler var detaylarda?
Şimdi onu sa- sakin sakin e, evet, e, yani e, şey olmadan, e, taraf olmadan, doğrunun hakkın yanında durarak, e, yargısız infaz yapmadan bir yayın yapmaya özen göstereceğimizin e, geçmişteki yayınlar teminatıdır.
Şimdi dilimizin döndüğünce evet. Hemen açacağım haberimi.
Burada da böyle olacaktır. Umarım e, bunu başarırız.
Evet, inşallah her zaman olduğu gibi. Şimdi önce şunu gösterelim hemen, görmeyen de kalmamıştır ama ekrana da verelim. Deniz Bulutsuz'un fotoğrafı öncesi Sözcü nokta com nokta tr'de yayınlandı gün içinde. Sonra Hürriyet e, bir farklı fotoğraf daha yayınladı.
Dün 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 Sözcü'deydi. Bugün Hürriyet röportaj yaptı.
Evet.
E, o daha yani çarpıcı fotoğraflar.
Evet, o fotoğraflar ekrana gelsin. Tabii bunları görünce birden işin rengi, boyutu hani gözle görülür hale gel- gelince de e, daha da çarpıcı hale geliyor. Deniz Bulutsuz'un ifadesinin detayları ortaya çıktı. Avukatların karşılıklı olarak başvuruları var. Her iki taraf da bu arada birbirinden şikayetçi. Her iki tarafta yani hem Ozan Güven hem Deniz Bulutsuz şiddet mağduru olduğunu iddia ediyor. Her iki taraf da birbiri hakkında uzaklaştırma kararı aldı.
Şimdi iki tarafında darp raporu var. İki tarafta darp raporu aldım.
Evet.
Ee, samimi söylüyorum. E, dün bütün günümü, yarınki yazımı da tamamını bu konuya ayırdım. Dün bütün günümü ve bu sabah bütün mesaimin bu konuda çıkan e, ifadelerden tut da e, yorumlara, haberlere hepsini okudum.
Şimdi önce biz e, tarafların ifadelerinden yola çıkalım, olayı anlatalım. Taraflar olayı nasıl anlatmışlar? E, sonra aslında şöyle bir şey yapabilseydik, e, sen kadın olarak kadının ifadesini okusaydın, ben erkek olarak e, erkeğin ifadesini okusaydım e, daha iyi olurdu da o role girmek istemem açıkçası. Bunun için bu top sende.
Onun için evet. Şimdi e, bulacağım tam olarak ifadelerini. E, Hayati Arıgan'ın Hürriyet'teki yazısını, ay pardon çok affedersiniz, Sözcü'deki yazısını açtım.
Ben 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 ezberledim.
Buradan okuyacağım.
Yemin ediyorum.
Öyle mi? O kadar çok okudum diyorsun.
Evet, evet.
E, sonra e, avukatların da ifadesini gördüm. Bugün yeni bir şey mi çıktı abi? Hani bayıldıktan sonra dövdüğümden falan hariç bir şey çıktıysa onu da sana soralım.
Ee,
Ben onu görmedim çünkü.
e, avukatların ifadesi açıkçası e, beni ilgilendirmiyor. E, beni tarafları, tarafların ne dediği, iki ifadeyi alt alta koyduğun zaman e, ister istemez bir e, kanaat oluşuyor insanda.
Yani
Evet. Top sende.
geliyorum bu avukatın ifadesi. Neyse okuyorum şimdi size. Deniz Bulutsuz avukatı Mustafa Kurtuluş aracılığıyla İstanbul Cumhuriyet Savcılığına verdiği şikayet dilekçesinde Ozan Güven'in kasten öldürmeye teşebbüs, hürriyetten yoksun bırakma ve hakaret suçlarından yargılanmasını istiyor. on üç Haziran'da olay Ozan Güven'in evinde gerçekleşiyor ve olay şöyle anlatılıyor. Deniz Bulutsuz ve Ozan Güven on iki Haziran'da bir restoranda yemek yedikten sonra arkadaşlarının evine gitti. Sohbet sırasında Deniz Bulutsuz'un eski erkek arkadaşından konu açılınca Ozan Güven iddiaya göre herkesin önünde demek çok iyi S nokta nokta dedi. Bu konuşmadan rahatsız olan Bulutsuz konuyu kapattı. İkiliyi Ozan Güven'in şoförü ikametgahına İkiliyi Ozan Güven'in şoförü ikametgahına bıraktı. Deniz Bulutsuz kendisine söylenen sözlerden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Ozan Güven bir anda bağırarak etraftaki eşyaları kırmaya başladı. Bulutsuz Güven'in elindeki kırık abajuru almaya çalışırken çenesinden yaralandı. Evden kaçmaya çalışan Bulutsuz'a Ozan Güven engel oldu. Deniz Bulutsuz ünlü oyuncunun saçlarından tutarak duvara vurması sonucu merdivenlerden yuvarlandığını söylüyor. Evden kanlar içinde ve çıplak ayakla kaçmayı başardığını belirten Deniz Bulutsuz, evin yakınlarında karşılaştığı Güven'in şoförünün kendisini bir arkadaşının evine bıraktığını yine dilekçesinde kendi ifadesiyle anlatıyor.
Ee, şimdi geliyorum. Alkolün etkisindeydi. Olay günü bana söylediği ağır sözlerin ardından Ozan'ın evine gittik. Ozan alkol aldığından fütursuz, ne dediğini bilmeyen bir hal alır. Bu söze bozulduğumu söylememin ardından, az önce bahsettik detaylarından, dilekçede vardı. Alkolün etkisiyle bağırıp çağırmaya başladı. Onu sakinleştirmek isterken yatak odasındaki abajuru duvara vurarak beni ittirince abajur çeneme geldi. Sonra beni yatağa yatırarak üzerime oturarak sert bir tokat attı. Ardından bana vurmaya devam ederken ardından ay reklam girdi araya, bir saniye, internetten açtım habere. Nereye gittin ya? Görüyor musun? Bak gerginliğimden.
Bana vurmaya devam ederken diyor, işte bir tane sana yirmi tane kendime vuruyorum görüyorsun. Diyor, kendini de tokatlıyor.
Aynen öyle. Evden kaçmaya çalıştım. Evin üst katındaki merdivenlerden inerken saçımdan beni yakalayarak, kaçmaya çalışırken saçımdan beni yakalayarak kafamı duvara vurdu. Çarpmanın etkisiyle merdivenlerden düştüm. Bacağım ve kalça kısmım dahil olmak üzere çok bölgeden yaralandım. Ozan pek çok eşyayı kırmıştı. Bu sırada yerde bulunan kırılmış cam parçalarından da hem ben hem Ozan yaralandı. Elimde su şişesi, su şişesi ile beklerken bana biraz su ver dedim. Ya artık elinde su şişesi su ver diyor. Yani bunca şey yaşanmış. Ee, elindeki suyu kafamdan aşağı dökerek al sana su dedi. Evden çıkmama izin vermeyerek, Allah Allah, Metin de kayıp gidiyor yani, bilmiyorum kim şu an bilgisayarıma müdahale eden, dışarıdan biri olabilir mi acaba? Evden kaçmaya çalıştım. Ha, bunu okumuştuk. Çok pardon diyorum. Evden çıkmama izin vermeyerek hiçbir yere gidemezsin.
Şimdi O-, Ozan'ın Ozan'ın ifadesine gelelim.
Burada kalacaksın.
Bunları yukarıda e, üçüncü şahıs ağzıyla anlattın. E, e, bu detayları biliyoruz. Evde e, Ozan'la arasında geçenleri e, Deniz Bulutsuz böyle anlatıyor. Bir e, erkek eski, e, eski erkek arkadaşı aslında, neyse oraya sonra tekrar döneriz de şeye dönelim tekrar biz. E, Ozan Güven'in cephesinden bu olay nasıl anlatılıyor?
Ozan Güven'e. Ee, bir kere Ozan Güven o iddiaları kabul etmiyor. Yani hiç olmadık bir ya olmadık bir şekilde eski arkadaşımla birlikte, eski erkek arkadaşımla birlikteyken biliyor musunuz ben Ozan Güven'le çıkmaya başladım diye anlattı. Evet, ben de bu konuşmadan rahatsız oldum ve dedim ki Deniz ne gerek var bunları anlatıyorsun. O mevzuyu bu şekilde geçiyor. Başka bir sayfada olduğu için hemen aklımda kalanı paylaştım. Ali abi de düzeltir bir şey varsa. Değil mi abi? Ben küfretmedim, konuşmadan rahatsız oldum diyor. Birinci kısmı bu. Sonra var mı abi burada eklemek istediğin benim atladığım bir şey?
Devam.
Eve gittik, yatakta oturduk, konuştuk. Deniz bana ayrılmak istiyorsun dedi. Ben de ayrılmak istediğimi söyleyince eğer ayrılırsan seni rezil ederim dedi. Tartışmamız ilerledi. Ben yorganı çekerken Deniz de eliyle ittirdiği için komodinin üzerinde duran abajur yere düştü.
Kırılmadı, sadece şapkası ayrıldı, sapı Deniz'in elinde kaldı. Deniz elindeki sapı tutarak, Deniz'in elindeki sapı tutarak ver ne yapıyorsun dedim. Deniz bana vuruyorsun dedi. Abajurun sapını çekiştirirken Deniz'in çenesine çarptı. Çenesi yara, çenesine ben de gittim yara bandı yapıştırdım. Bana seni Türkiye'ye rezil edeceğim, kadın döven adam diye söyleyeceğim dedi. Bana vurmaya başladı. Ellerini tuttum, yüzümden yaralandım. Şoförümü aradım, Deniz'i götürmesini istedim. Öldürmekle tehdit ederek gitmesine engel olmadım. Kasten darp etmedim. Sinkaflı sözler söylemedim. Telefonunu gasp etmedim. Ama ne yapmış Deniz Bulutsuz? Ozan Güven'in yine iddialarına devam ediyoruz. Onun daha doğrusu ifadesi. on üç Haziran'da Deniz, on üç Haziran'da Deniz WhatsApp gruptan bir grup kurarak arkadaşlarımı eklemiş ve darp edildiğine ilişkin fotoğrafları paylaşmış. Bir gün sonra ise ben ateşim çıktığı için hastaneye gittiğimde, bir gün sonra ateşi çıktığı için hastaneye gidiyor Ozan Güven. Doktor darp izlerini görünce darp, darp raporu tuttu. Amacım darp raporu almak değil. Ya abi yorum yapmayayım. Yapmıyorum zaten yani de. Neyse sen ne diyeceksin çok merak ediyorum. Sevgilisi Ozan Güven tarafından darp edilen Deniz Bulutsuz altmış gün uzaklaştırma kararı aldı. Ama aynı şekilde haberden sonra Ozan Güven de almıştı. Neticede her ikisinde darp raporu var. İkisi de birbirinden şikayetçi. İkisi de şiddete maruz kaldığını iddia ediyor.
Şimdi iki tarafın ifadesine bakarak e, yani ne oldu ne bittiği konusunda bir kanaat ediniyorsun. Ama bu kanaatle birlikte e, doğru bir karar verir misin? E, o zaman e, böyle iki ifadeyle sonuca gidersen e, yargılamaya hiç gerek yok.
Tabii.
E, önce evet, evet, önce asalım sonra yargılarız.
Biz hakim olalım bitsin.
E, Orta çağdaki zihniyet devreye girer. Ki nitekim dün öyle oldu. E, her zaman olduğu gibi e, şiddet gören kadın reklam peşinde, e, artist olmaya çalışıyor, e, ozan Güven üzerinden reklam yapıyor gibi saldırılar başladı. Şimdi çok net belli ki ikisi de e, aynı derecede alkol aldı. Bu tartışma e, bir arkadaşın evinde başlıyor. E, Deniz Bulutsuz orada, ifadelerden yola çıkarak söylüyorum. E, <clears throat> Ozan Güven'le tanıştığında bir sevgilisi olduğunu, erkek arkadaşı olduğunu, o sevgilisiyle ilişkilerinin hale sürdüğünü söylüyor. İddia bu.
Ha.
Ee, o da diyor ki o zaman niye ayrılmıyorsunuz yani? Sonuçta burada da bir sevgilim var, orada bir sevgilim var. Ozan Güven e, ondan ayrılmama gerekçesini e, eski sevgilinin herhalde yatakta performansı çok iyi anlamına gelen, çok iyi öpüyor anlamında, daha doğrusu bunun e, singaflısını söylüyor. E, Deniz Bulutsuz bundan rahatsız oluyor. Eve geldiklerinde bunun e, sebebini soruyor. Ve onun üzerine tartışma başlıyor. Şimdi Ozan Güven'in iddiasına göre de yatakta oturduk, konuşuyorduk. Ben ayrılmak istediğimi söyledim. Bunun üzerine e, ben seni Türkiye'ye rezil edeceğim. E, dur bir dakika ya. Yani şimdi sen karşı tarafı arkadaşların önünde refüze ettin mi? Yani eski sevgilinden, sevgilisinden ayrılmaması e, onun evet bir e, ahlaki zaafını gösterir. Yani bir insan bir sevgilisi varken başka birini niye idare eder? Araya niye sokar? Yani e, böyle tuhaf ilişki yaşar. O ayrı bir sorun. Ve sen bunu bile bile o kişiyle devam ediyorsan eve götürmeyeceksin. O e, yemekten sonra diyeceksin ki al taksi parasını, ben sana eşyalarını gönderirim. Sen hem benimle hem başkasıyla oluyorsan bu bir ahlaksızlıktır diye gönderirsin. Eve gidip yatak odasında, yatakta oturup bunu konuşmazsın. Bu normal bir insan davranışı değil. Ve sonrasında anlatılanlar da eşyanın tabiatına aykırı. Ozan'ın cephesinden anlatılanlar. Peki fotoğrafa bakıyoruz. Şimdi bu fotoğraf, daha doğrusu e, darp izlerine, yani e, bu darp izleri, e, o beni itti, ben onu ittim, e, ben de şiddet gördüm, e, ben
Yorganı çekiştirirken abajurun üstüne düştü falan gibi değil yani.
yani değil. Ya burada e, çok açık ve net bir darp var. E, yani azbozda bir darp yok. Bu fotoğraflar onu söylüyor. Peki Ozan Güven e, insanlara, bilhassa kadına darp yapabilecek biri midir? Hayır. Asla öyle bir şey yapmaz.
Nereden biliyorsun?
Nereden biliyorum? Magazincilerle <laughs> gece kapışmalarından. Ya videolar ortada.
Ha, verelim bir iki fotoğraf. Ha.
Videolar ortada. Girsinler insanlar Google'a baksın. E, magazincilere karşı e, nasıl saldırıyor, nasıl küfür ediyor, nasıl hakaret ediyor. Öfke kontrol problemi var. Şiddet eğilimli. Net. Ama ona rağmen bu olayda e, kim haklı, kim haksız bunu yargı karar verecek. Bizim e, haddimize değil. Evet, kanaatimiz var ama e, bizim burada bir vatandaş olarak, üçüncü şahıs olarak dememiz şu: biz bu işe karışmayalım.
Tabii.
E, kadına şiddet gibi e, alçak bir eylem var, iddia var pardon, iddia var. Bu sonuna kadar araştırılsın. Bundan sonra da şiddete uğrayan hiçbir kadın Bunu sineye çekmesin. Dememiz gereken bu. Aksi takdirde kadına şiddeti, kadın cinayetlerini önleyemeyiz.
Evet.
Yani e,
<clears throat> Deniz Bulutsuz'un ifadesinin detayları ortaya çıktı. Hem Ozan Güven hem Deniz Bulutsuz şiddet mağduru olduğunu iddia ediyor. Ozan Güven iddiaya göre herkesin önünde demek çok iyi S nokta nokta dedi. Ozan Güven bir anda bağırarak etraftaki eşyaları kırmaya başladı. Saçlarından tutarak duvara vurması sonucu ben de ayrılmak istediğimi söyleyince eğer ayrılırsan seni rezil ederim.
şimdi iki tarafın ifadesine bakarak yani ne oldu ne bittiği konusunda bir kanaat ediniyor. Ozan Güven üzerinden reklam yapıyor gibi saldırılar başladı. Eski sevgilinin herhalde yatakta performansı çok iyi anlamına gelen, çok iyi öpüyor anlamında, daha doğrusu bunun